Geçen hafta Yemen, Cezayir, Libya ve Mısır'da IŞİD'e katılım oldu. Bak dedim. Siz bombaladıkça hamiyet İslami artar, daha katılım olur. Yapmayın dedim. Gittiler liderlerini öldürmeye kalktılar. O yaralı mı? <clears throat> Vefat mı?
Öyle söylentiler var deniyor ama tam net delil yokmuş hocam inşallah. Yani net değil.
Evet.
Ama yerine de iki tane vekil var diyorlar. Liderlik sorunu olmaz diyorlar.
Ya kardeşim bunlar çok tehlikeli hareketler. Ya öldürerek, asarak, keserek olmaz. Lideri varken gider liderine konuşursun sen. Lideri öldürürsen 10 misli daha şiddet artar. 100 misli daha şiddet artar. Bunlar akıllı hareketler değil. Çok yanlış hareketler.
Adnan Bey, işte yakın kaynaklar Ebu Bekir el-Bağdadi'nin yapılan hava saldırısı sonrası öldüğünü doğruladı. İşte yakın Twitter hesabı konuyla ilgili Ebu Bekir el-Bağdadi öldürülmesiyle ilgili detayları paylaşacağız ve kısa sürede İslam Devleti için yeni bir hilafet adayı belirleyeceğiz açıklaması yaptı.
Bundan baş edemezler. Çünkü istişareyle hareket ediyorlar. İstişare toplulukları var. O gider, o gelir, o gider, o gelir. Ve sadece kızdırmış olurlar. Sadece öfke daha artar. Gerilim daha artar. Tehlikeli ateşle oynuyorlar. Şefkatle, ilimle, akılla, fikirle halletmeleri lazım. Konuşarak halletmeleri lazım. Muhatap dahi olmuyorlar. Ya gel bir konuşalım deyin. Bir muhatap olun ya. Bomba aşağı, bomba yukarı. Bomba Amerika'yı da batırdı, dünyayı da batırdı. Bombayla olmaz. Sevgiyle olur. Herkese sevgisizlik öğretmeye çalışıyorlar. Müslümanlara da epey bir Müslümana sevgisizliği öğrettiler. Sevgi diyoruz, adam neden bahsediyorsun diyor. Hayır diyor, kin ve nefret deyince, aa diyor ne kadar güzel diyor. Sevgi, merhamet, şefkat ne kadar kötü diyor. Yabancı diyor sevgiyi, şefkati, merhamet. Kendilerini dahi sevmiyorlar ya. Kendini dahi sevmiyor. Kendini sevmemekten övünüyor. Ne kadar korkunç bir şey bu ya. Allah sevgi için dünyayı yarattı. Cennetin amacı sevgidir. Dünyanın amacı sevgidir. Allah kendisinin sevilmesini istiyor. Allah kullarını seviyor, kulları da beni sevsinler diyor. Beni sevin, ben de sizi seveyim diyor Cenab-ı Allah. Cenneti sevin diyor Allah. Hayatı sevin. Birbirinizi sevin diyor. Adamlar habire nefret, nefret, nefret. Şeytanın sözünü dinliyor. Allah'ın sözünü dinleyecekler.
Adnan Bey, şu anda Amerika ve Avrupa tarafından da Esad'ı, IŞİD'i bütün dikkatleri çekildiği için Esad rejimini biraz makul gösterme çabası var. Geçen ay Ekim ayında 1321 sivil ölmüş sadece Esad güçleri tarafından öldürülmüş Suriye'de. Hiç kimse bahsetmiyor.
Ne binini, 2000'ini, 50 binini, 100 binini ya Suriye'de insan bırakmadılar. Çoluk çocuk her gün varil bombasını öldürüyorlar. Esad onlar için iyi bir deccal yani. Mükemmel bir deccal olarak görüyorlar.
PKK'yı da bir deccal örgütü olarak mükemmel görüyorlar. Yani Müslüman kanı döken kim varsa destekliyorlar. Onlar da canhıraş bir sefer intikam almak istiyorlar. Kan kanı getiriyor, dehşet dehşeti getiriyor, acı acıyı getiriyor. Ya bir taraf bir sevgiyle yaklaşsa öbür taraf da sevgiyle yaklaşıyor, konu hallolacak. Ama illaki Moşiya, illaki Mehdi, illaki Şilo.